Arkadaşlar herkese merhaba. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar Berkay'ın yeni bir tane oyuncağı var. Nasıl? Güzel mi? Göster Berkay, sen beğendin mi oyuncağı?
Evet.
Berkay bunların diğer okları nerede? Nerede? Nereye koydun onları? Hah. Bir tanesi, bir tanesi burada.
Şimdi
Diğeri nerede? Kırmızı nerede? Kırmızı orada. Mavi nerede? Ama, ah Berkay kaybettin mi direkt? Mavi oku bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Nereye sakladın? Bak kırmızıyı da düşürdün. Maviyi bul.
seni ben
Arkadaşlar ben Berkay'a bunu takalım takalım diyorum. İstemiyor takmak. Ben takacağım o zaman. Ben takacağım.
okula mı alacağım?
Ben takacağım. Bak sende o var, bu, bende bu var. Hadi.
Yok okula.
Al. Hadi gel. Berkay gel. Berkay gel. Berkay gel. Berkay gel. Berkay gel. Berkay gel. Gel Berkay. Gel Berkay. Gel Berkay.
Hayır.
Berkay gel. Berkay gel. Berkay. Berkay onları niye bıraksın? Allah'ım bana sabır ver. Lütfen. Gözüm üstünde. Terliklerim bile yok. Arkadaşlar terlik bulduk Berkay'a. Hadi Berkay. Şimdi bir yarış çizgisi yapacağız. Kim daha uzağa atarsa kazanacak, tamam mı?
Yok da böyle bir şey yapmayacağız. Yapmayacağız böyle bir şey.
Kendin istemiştin ama.
Kalata.
Tamam boş ver. Hadi ne yapacaksın?
Bak.
Tamam tamam bıraktım. Bibim.
Evet ya. Yıkılan atıyoruz.
At yukarı.
Ha, yay, Minecraft.
Ne kadar... Oh, aferin. Hadi at, bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ben de çok güzelim. Babamın şapkasını giydim. Ve babamın terliklerini giydim. Bibim.
Ah, nasıl yapacağım ben?
Bekliyorum. Yardım edeyim mi?
Evet.
Bak. Tut kamerayı. Beni göster. Güzelce.
Arkadaşlar ne yapıyorlar? Ay, ne yapıyorlar? Ay açmam. Bitti mi?
Bitti. Dur tut bekle, göster beni.
Tutuyor. Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Bir sana atıyorum.
Hayır.
Az kalsın. Oy. Hadi gösteriyorsun Berkay. Az kalsın komşumuzun bahçesine gidiyordu. Burada burada.
Gelemez.
Buldum. Al.
Bu sefer ben yaptılar ama bilmiyorum.
Tamam ver yapacağım.
Sonra ben yapıyorum.
Bir, iki, üç at yukarı.
Bak. Hayır bak bak.
Anladı.
Şu ip şuranın arasına gelecek, anladın mı?
Anladı.
Düşürdün.
Yani bir
Ah! Bir şey yapma. Hayır böyle uçmaz bu. Yapma. Yapma. Uçmaz bu böyle.
sosma.
Uçmaz bu böyle bak. Tut. Tut, göster beni.
Allah.
Bak sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyor?
Bak senin bunu böyle çekmen lazım. Ay düştü. Berkay hadi. Bak bunu çekmen lazım. Sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Bak ondan gitmiyor bu, anladın mı?
Anladı.
Ay. Senin bunu ne yapman lazım biliyor musun?
Ne yapar?
Bak çekeceksin bunu ve havaya uçuracaksın bak. Anladın mı bebeğim?
Anladı.
Aferin. Hadi koş dene. İnşallah anlamışsındır. Arkadaşlar oturdum öğrettim galiba Berkay'a. Berkay güzel miydi? Öğrendin mi? Bir şey olmaz. Örümcek ağ var diyor. Bir şey olmaz, koş al. Ah alacağım. Tamam hadi. Bir, iki, üç. At bakalım. Güzel oldu. Tekrar deneyelim ama. Tamam. Bir. Bak oraya oraya. Bak yukarı değil. Oraya. Tamam. Bir. Yukarı değil. Yukarı değil. Buraya. Ha. Bir, iki, üç. At. At. At.
Of ya, olmadı.
Bak. Çek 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 çek. Çektin mi? Bir, iki, üç.
Evet.
Bırak. Bak gördün mü ne kadar güzel oldu. Tek başına yaptın. Aferin. Aferin bebeğim. Aferin. Uy. Aferin. Aferin. Arkadaşlar biz Berkay'la bir biz Berkay'la bir karar aldık.
Ben geldim içine.
Dur giy terliklerini. Bir sürprizim var. Giy terliklerini.
Ne şifresi?
Giy terliklerini, ortada dur, gözünü kapat.
Hayır.
Bak aldım. Bak sen gökkuşağı yapacağım şimdi demiştin ya. Bak. Görüyor musun gökkuşağını? Bak görüyor musun? Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa arkadaşlar da görüyor. Çok güzel. Bak çok güzel. Iiii, yağmur. Aa! Gel yanıma gel, buradan bak. Bak. Dur bekle, yapmam lazım. Ha bak yakaladım. Bak var gökkuşağı.
Nasıl var?
Bak üç renk. Gördün mü? Görmedim. O zaman. Aa, yağmur. Hazır mısın? Ay. Bibim. <laughs> Hoppa. Tamam tamam yapmayacağım. Gel arkadaşlar bay bay diyelim.
Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.